Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün sizlerle bir efsaneden bahsedeceğiz. Efsane diyorum çünkü Hyundai'nin efsanelerinden birisinden bahsediyorum. i yirmi. i yirminin hemen hemen bütün versiyonları da elimizde varken dedik ki onu ballandıracağımız bir videomuz olması lazım. Çünkü i yirmi biliyorsunuz B segmentinin ballısı, B segmentinin en geniş hacme sahip olanı, B segmentinin gözdesi. İkinci elde insanların birbirini yediği bir araç almak için şu an sıfırda da güzel de kampanyası var. Rakamsal anlamda güzel de gerilemiş durumdayken bir an önce böyle bir araca kavuşun istiyoruz. Yaz başlamadan yazınızı keyifli hale getirecek güzel bir araç istiyorsanız ve o B segmenti bir araçsa o zaman i yirmi size hitap ediyor diyebilirim. Birazdan i yirmiden bahsedeceğim ama her şeye başlamadan önce diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum ve i yirmiyi ballandıra ballandıra anlatacağımız videoma başlıyorum. Yanımda dinamik mavisi var. Dinamik mavi i yirmi, makyajlı kasayla hayatımıza giren bir renk. İnsanların gördüğünde aşık olduğu bir renk. Aynı renkten B on'da da var. B on'a da çok yakışıyor, bu araca çok yakışıyor. Her zaman elimizde de olmayabiliyor. Şu an için var. Style paketinden bir tane, yanımızdaki de Style paket zaten, bir tane dinamik mavi aracımız var. Bir tane lime sarısı var. Birkaç tane de gelecek aracımız var. i yirmi ile alakalı Style'da da Elite'de de şu an için bir sıkıntımız yok. Fakat Jump düşünüyorum ve manuel düşünüyorum. bir iki seksen yedi beygirlik tam da o aracı almak istiyorum diyorsanız ondan da bir tane beyazımız var. Araçlarımızın hepsi iki bin yirmi beş model. Jump'tan başlayarak ince ince, yo Jump'tan başlayacağım. Bu sefer de ortadan başlayıp gideceğim, tamam mı Yusuf? Style paketten başlıyorum. Style paket anlatmayı en sevdiğim araçlardan birisi. Çünkü rakiplerin üst donanım, üst versiyonlarda sunduğu donanımı orta pakette sundu Hyundai bize. Ne yaptı mesela? L E D farlar ve L E D stoplar, piyano bilek, ön ızgara, geri görüş ekranı, hayalet ekran, şerit takip, çarpışma önleyici sistem, ısıtmalı, sinyalli yan aynalar, on altı inçlik alaşım jantlar, dijital klima, deri direksiyon, hız sabitleyici, yokuş kalkış destek sistemi, sürüş modları ve çok daha fazlası bu araçta var. Araçlarımız bu arada biraz önce jant paketten bahsederken bir iki seksen yedi beygirlik bir atmosferik motordan bahsetmiştim. Bundan önceki versiyonlar iki bin yirmi dördün ilk başında çıkanlar biliyorsunuz bir dört atmosferik olanlardı bir i yirmilerde. Artık bir dört atmosferik motora son verdik. Ve bir zaman, uzunca bir zamandır aslında az az da olsa gelmekte olan bir sıfırlık versiyon, turbolu olan versiyonuna devam ediyoruz. Şimdi bazı misafirlerimiz tabii ki bir sıfır motor acaba olur mu gibisinden tereddütlerle ve tedirginliklerle geliyorlar bize ama korkmayın efendim, artık teknoloji küçük motor, özellikle bu segmentten bahsediyorum ki insanlar C S U V'lerde bile artık turbolu küçük motorlara geçmişken Yani birçok marka, birçok yani birçok ülkede de böyle aslında. Hem egzoz emisyonu anlamında, hem yakıt tüketimi anlamında, hem performans anlamında turbo eklenmiş küçük motorlar üç silindirli motorlara geçiş yaptı. Bu korkacağınız bir şey değil. Korkmamanız için şunu da <laughs> söylüyorum size. beş yıl garantili efendim araçlarımız. beş yıl yüz bin kilometre. Yani Hyundai bir araca beş yıl yüz bin kilometre garanti verecek ama aklında soru işareti olacak. Mümkün değil. Aynı cümle içinde kullanmak bile saçma geliyor insana. Çünkü beş yıl garanti veriyorsa aracına güvenip veriyordur. Böyle bir ihtimali göz önünde bulundurmadığı, böyle bir sıkıntı ihtimali göz önünde bulundurmadığı için veriyordur. Küçük bir risk bile olsa böyle bir güveni veremez diye söylüyorum. Evet, oraya geçtik. bir sıfır turbolu olarak geldiğini söyledik. Otomatik almak düşün, almayı düşünüyorsanız i yirmi ya da B onlarda mutlaka ve mutlaka bir sıfırını almak durumundasınız. Sıfırında şu anda. İkinci elinde bir dördünde bulabilirsiniz tabii ki aracın. Evet, i yirminin Style paketinden bir tık bahsettik size. Hemen yan tarafa bir renk göstergesi yapalım size. Böyle sarı lacivert yan yana gelmiş. Bizim Fenerbahçe <laughs> kardeşlerimize de hediyemiz olsun. Ben Beşiktaşlıyım gerçi. Hemen onun yanından şuna geçeceğim. O siyah beyaz bir araç. Oradan da ufak bir görüntü yapmış olalım size. Lime sarısı rengi. Lime sarısı biliyorsunuz lansman rengiydi i yirminin. Bütün kataloglarda, resimlerde, videolarda her yerde bu aracı görmüştük. Sizin de beğeneceğiniz bir renk olduğunu düşünüyorum. Benim de sevdiğim renklerden birisi. Dediğim gibi hemen yanında jant paketi var. Biraz ilk girizgahı yaparken dedim ki jant paketi istiyorsanız, manuel bir araç almak istiyorsanız, motoru bir iki olsun, atmosferik olsun, ömürlük bir motor olsun diyorsanız, ben aldığım aracı on sene, on beş sene, yirmi sene kullanırım diyorsanız, aha da sizi eskitemeyeceğiniz bir araç sunuyorum. Beyaz renkte. Şimdi bu araba şöyle söyleyeyim, jant paket, başlangıç paket ama birçok markanın orta ve üst donanımda sunduğu bazı donanımları da barındırıyor içinde. Mesela nedir? Bir kere on nokta yirmi beş inçlik bir geri görüş ekranınız var. Multimedya ekranı hatta daha doğrusu öyle söyleyeyim size. Şöyle içine de ufaktan bineyim Yusuf. Altı hava yastığınız var bu araçta ki bunlar önemli detaylar. Önceden biliyorsunuz Style pakete kadar bizde bile iki hava yastığı vardı. Şu an bütün araçlarımızda en az altı hava yastığı var. Şerit takip, çarpışma önleyici sistem, yokuş kalkış destek sistemi, e, far sensörünüz, hız sabitleyiciniz ve hayalet ekranınız. Bunların tamamı evet yanlış duymadınız jant paketinde, başlangıç paketinde bir iki motor, beş ileri manuel aracımızda. Geri görüş ekranımızda var bu arada. Söyledim mi bilmiyorum Yusuf. Evet, jant paket aracımız bir tane olduğu için çok da ballandırmak istemiyorum. Şimdi herkes almak ister, bir tane var, ayıp olmasın insanlara. Şöyle arka tarafta Lime sarısı i yirmiden bahsetmiştim Style paket. Onunla böyle kafa kafaya duran tam da Ümit kardeşimin masasının arkasında bir elit paket, e, manyetik gri elit bir aracımız var. Evet. Şimdi biraz bundan bahsedeyim size. Style'da o kadar çok şey saydınız ki Elite'de ne olabilir diye dediğinizi duyar gibi oluyorum. Yo yo öyle düşünmeyin. Bu arabada oldukça dolu bir donanım var. O şimdi sayınca anlayacaksın ne dediğimi. Style paketteki donanımın tamamını aldık, bu aracın üstüne koyduk. Jantlarını bir inç yukarı çektik. Yıldız desenli on yedi inçli alaşım jantları getirdik koyduk bu araca. Artı L E D farlarımız her ikisinde de vardı. Bir de ön park sensörü eklendi bu araca ki ön park sensörü Style paketinde yoktu. Yani ben yeni başlıyorum araba sürmeye ya da kızımı alacağım, böyle park ederken problem yaşayabilir gibi bir durumunuz varsa o zaman ön park sensörü de olan Elite paketinde tercih edebilirsiniz aracı. Yan aynalarımızda diğerinde de söylemiştim, Style pakette ısıtmalı ve sinyalliydi. Bunda bir de elektrikli katlanma özelliği geldi efendim. Cam kenarında şöyle çok klas görüntüyü sağlayan bir krom detayımız var. İsterseniz diğer paketleri de bunu ilave edebilirsiniz. Yani aksesuar birimiyle görüşüp onu halledebilirsiniz. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma özelliğiniz var bu araçta. Hanımefendi kullanıcısınız. Çantanızın içinde her arabaya bindiğinizde anahtar arama derdine son vermek istiyorsunuz. O zaman anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği olan Elite'ini alabilirsiniz yine. Ve sunroofunuz var. Olmazsa olmaz diyor bazıları. Bazıları diyor ki ben asla sunrooflu araç almam. Her neyse herkese hitap eden bir i yirmimiz var demek istedik aslını sorarsanız size. Yine bir detaydan daha bahsediyorum. Kablosuz telefon şarjı. Ya işte o kadar da para vermişken, telefonumu da yeni almışken, işte bilmem ne markanın bilmem ne modelini aldım da şa- kablosuz şarj <laughs> özelliği de var, onu da kullanmak istiyorum diyorsanız da yine Elite'ini alabilirsiniz. Ve kumaş detayları da birazcık farklı. Style'de ve Jump'ta olan değil de birazcık daha farklı, desen olarak da farklı, daha sade bir görsele sahip böyle bir aracımız var. Hemen arabanın içine bineceğim Yusuf. Sen orada kal istersen, hemen koşarak geçiyorum öbür tarafına. Biraz önce en başta dedim ki yani segmentinin en genişi demiştim. Yani şöyle söyleyeyim, şu an aslında benim kullanabileceğimin çok gerisinde bir yerde. Biliyorsunuz o klasik bir testimiz var, onu da yapmış olalım hazır binmişken. Bu arabada da yine deri direksiyonumuz, hız sabitleyicimiz, yokuş kalkış destek sistemimiz, şerit takip, çarpışma önleyici sistem, ambiyans aydınlatmasına kadar var bu aracımda da. Onun haricinde genişliğinden bahsediyordum size. Şimdi şöyle aç istersen Yusuf. Şimdi normalde benim kullanacağım mesafe bu. Ben buradan kullanabilirim. Çünkü ben bir yetmiş ikilik bir adamım. Çok büyük bir adam değilim. Fakat uzun bir arkadaş kullanacak. bir seksen beş, bir doksan hatta bir doksan beş boyunda birisi kullanacak. Ve şöyle gördüğünüz gibi ben ayağımı uzattığım zaman böyle her zaman söyleyeyim çocuk gibi kalıyorum burada. Ve arka tarafa geçiyorum. Hiç videoyu da kesmeden, koltuklarla da oynamadan. Şu arka koltuktaki diz mesafesine bakar mısınız? B segmenti bir araçtan bahsediyoruz efendim. İnsanlar C S U V araçlarda bile geldiklerinde bazen bu genişliği bulamadıklarından bahsediyorlar bize. Biz size B segmenti hatchback bir araçtan bahsediyoruz. Bunlar önemli detaylar. Çünkü niye? Rakamların bu kadar yukarıda olduğu bir dönemde belki de ulaşmak istediğiniz araca değil de bir altına, yani C segmentte bir B segmentine ulaşmak durumunda kalabilirsiniz. dört kişilik bir ailesinizdir. Yani en azından o segmentin en genişini tercih edelim derseniz işte o araç bu araç. i yirmiyi çok rahat düşünebilirsiniz. Aynı ebatlara sahip B on'da düşünebilirsiniz. B ondaki artınız ne olur? Bagajı biraz daha büyük olur. Hemen bagaj demişken arka tarafa geçip bagajdan da bahsedelim size. üç yüz elli bir litrelik bir bagajınız var bu araçta. Yine bagaj olarak da segmentinin en iyi bagajlarından birisi. Bununla hemen hemen aynı ebatlara sahip iki marka daha var. Ama diğer bütün markalar bunun altında. Onu özellikle üstüne bastıra bastıra söylemek isterim. Çok rahat iki tane büyük valiz, bir tane de küçük valizinizi koyabilirsiniz. İsterseniz valizlerinizle gelin burada beraber deneyelim de diyebilirim size. Çünkü bazen olabiliyor.
İşte mesela evlerinde bir engelli vatandaş olabiliyor. Engelli diye de alabiliyorsunuz çünkü bu araçları aynı zamanda. Çünkü yerli üretim, Ö T V muafiyetli verebileceğimiz araçlar. Dediğim gibi tekerlekli sandalyesiyle gelen bir vatandaşımız oluyor. Burada deniyoruz mesela sandalyesi sığıyor mu, sığmıyor mu? Sığan sandalyeler var, onu söyleyeyim. B onu hepsi sığıyor aşağı yukarı. i yirmiye de sığan sandalyeler var, onu da söyleyeyim. Ya da bebeğiniz var bir tane iki tane. Onların biliyorsunuz çantasıydı, valiziydi, bitmiyor. <laughs> O çocukların öyle bir sürü malzemesi var. Onları da çok rahat koyabilirsiniz. Çok rahat böyle üç kişilik, dört kişilik ailelere verdiğimiz, hatta beş kişilik ailelere verdiğimiz bir araçtan bahsediyorum size. i yirmi o anlamda aslını sorarsanız ihtiyacınızı tam karşılayacak. Tabii ihtiyacınız böyle bir araçsa ya da bir tık üstündeyse tam karşılayacak bir araç. Hazır rakamlar da böyle tam alınma moduna gelmişken Haziran ayı iki bin yirmi beş yılı itibariyle şöyle bir üç yüz ile bir beş yüz, bir dört yüz ile bir altı yüz arası bir araç alacağım derseniz o zaman B segmentinde Hyundai'ye uğramadan bir araç almayın derim. En azından bir teste çıkın. En azından yakından görün. Çünkü yakından görüp de almayan çok az insan var bu araçları. Evet, beş yıl yüz bin kilometre garantisi olduğundan bahsetmiştim. Yani dediğim gibi şu anda elimizde de araçlarımız var. Eğer dediğim gibi yazın başında güzel bir B segment araca kavuşmak istiyorum derseniz biz buradayız. Bütün danışman arkadaşlarımla birlikte buradayız. Sizleri bekliyoruz. Yusuf ya da Ebrar, sizlere de bir sorusu yoksa bu i yirmiyi ballandıra ballandıra anlattığımız videonun da sonuna gelmek istiyorum. Ve her zamanki gibi şöyle bitiriyorum. Diyorum ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'nın olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanı Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın. Hoşça kalın.